Ne oldu?
Vallahi kurda yedim.
Evet Enis, kamerayı başlattım. Başlayalım mı? Bakayım bakayım. Ah, küçücük bir kurt çıkmış cevizden. Bir şey olmaz oğlum, ne olacak sanki?
Ya bak kurt. Ana cevizinden kuş çıktı mi minnacık. O da yavru kurttu ama şimdi gitti evine. Yani çöpe gitti. Şimdi ailesi buraya gelip alacak onu çöpten. Ama böyle sürünce ona biliyor musun yılan.
Anneciğim ondan ne olur ki? Küçücük bir kurt çıktı sadece cevizden. Değil mi? Korkulacak bir şey yok. Sen cevizlerini yedin mi? Şimdi ceviz kabuklarını ne yapacağız? Boyayacağız.
Vay canına.
Harika olacak.
Ama ben bunu boyamıştım.
Birazcık boyamıştın.
Evet.
Tamam, boyayalım mı? Ne oldu?
Düştü cevizim.
Cevizin mi düştü? Tamam, ben alırım.
Arkadaşlar bakın yani dürbünüme. Ben bununla bir şeyler buluyorum.
O dürbün değil ki. Biz onunla boyama yapmayacak mıyız? Cevizlerimizi boyayacağız.
Evet.
Uğur böceği yapacağız.
Ha, evet haklısın haklısın.
Kurbağa yapacağız.
Evet haklısın.
<laughs> Tamam, hadi yapalım. Enis'ciğim sen hangi hayvanı yapacaksın?
Uğur böceği.
Ben de uğur böceği yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Ben de siyahı aldım. Başlayalım mı?
Yapalım, başlayalım.
Hadi başlayalım.
Ha baksana. Bir de yapamıyorsun.
Ben mi yapamıyorum?
Evet.
Yaparım.
Bir de böyle yapıyor. Böyle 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 yapıyor. Heh. Sen bilirsin. Yapma.
Ne kadar güzel boyuyorsun ya.
Ben pembe yapıyorum. En çok ben pembeyi seviyorum. Anneler böyle pembe gezer.
Her yerini boya ama.
Tamam. Ay.
Bakın arkadaşlar, ilk aşamam bitti.
Göster bakalım. Şimdi ne yapacaksın? Bakın ben de siyah boyadım. Devam edelim mi?
Hadi.
Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Çok merak ediyorum.
Şuraya, şuraya.
Kenara koy. Evet.
Anne buraya koyacak mıyız?
Tamam, kenara koy. Şuraya. Hayır, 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 hayır. Şu yana koy. Şu yana koy ki kurusun. Tamam mı? Bir şey olmaz oğlum. Koy kurusun. Ne olacak?
Tamam.
Bakın böyle.
Bakın böyle yapıyoruz.
Güzelce boyuyoruz.
Boyuyoruz.
Harika bir sonuç olacak değil mi oğlum?
Evet, harika bir sonuç olacak.
Hadi tüm hızla devam edelim. Bakalım hangimizinkisi daha güzel olacakmış. Çok merak ediyorum.
Anne, elim mahvoldu.
Bir şey olmaz. Temizleriz. Ne olacak Enis'ciğim? Sen boyamaya devam et.
Tamam.
Güzel bir sonuç çıkacak. Bak görürsün. Oy, devam et, devam et. Çok güzel oluyor. Bana bir çevirsene onu. Hadi devam et. Kaç tane yaptın? 2 tane boyamış. Çok hızlısın. Enis üçüncüye geçti ama ben hala ikinciyi bitirdim. Şimdi kırmızıya boyayacağım ben.
Kırmızı mı?
Evet.
Ben de kırmızıya boyayacağım.
Tamam. Üstlerine tamam mı? Sen böyle beneklerini kırmızı yaparsın.
Şimdi pamukla benek benek yapacağız. Fırçayla işimizi bitirdik arkadaşlar.
Tamam. Hangi renk yapacaksın şimdi? O hangi renkmiş?
Kırmızı.
Kırmızı. Kırmızıya mı yapacaksın onu beneklerini?
Evet.
Tamam. Aç onu şimdi. Yardımcı olmamı ister misin? Ha! Aa, uçtu.
Ben süper gücüm gönderiyor.
Aldın mı?
Aldım.
Evet, şimdi benek benek yap onları. Üstüne değdir, bir görebilir miyim? Aferin sana. Bakayım. Harika oluyor. Ben de yapayım o zaman.
Boyayacağım.
Tamam.
Yavaş yavaş şekillenmeye başladı.
Bakayım. Bakın. Siyaha boyamıştık. Sonra üstüne kırmızı yaptık. Sonra benek benek yapacağım ben.
Tamam.
Sen ne yaptın?
Mavi.
Bakayım, çok güzel oluyor. Yeşile mi boyadın?
Evet.
Aa, evet, sen onu kaplumbağa mı yapacaksın?
Evet.
Harika olacak. Tamam. Yapalım. Onu tamamen boya, sonra bana göster, tamam mı?
Tamam.
O zaman ben de beneklerimi boyayayım yavaş yavaş. Şimdi alalım siyah boyamızdan. Batırdım. Beneklerini yapalım.
Çok güzel oluyor. Bakar mısın Enis? Harika olmadı mı?
Ama benimki daha güzel oldu.
Hadi bakalım hangimizin daha güzel olacak? Bitirelim, görelim.
Ben beyazla siyah koyuyorum. Gri olsun diye.
Aferin sana. Onunla biz ne yapacağız? Kaplumbağamızın beneklerini oluşturacağız, değil mi oğlum?
Evet.
Bakayım olmuş mu? Aferin, oluyor bak. Siyahla beyaz karıştırdığımız zaman hangi renk çıkarmış?
Oldu.
Hangi renk çıktı? Gri.
Gri.
Hangi renkmiş?
Gri.
Siyah beyaz karışımıyla gri çıkmış. Bakın nasıl oldu ama bunun antenleri kaldı değil mi Enis'ciğim?
Evet.
Harika oldu. Siz de mutlaka deneyin değil mi?
Evet.
Çok güzel oldu. Bunun da antenleri var. Şuralara anten yapıştıracağız. Hadi sen beneklerini oluşturmaya başla. Ama nasıl yapacaksın biliyor musun onu? Kulak çöpüyle bandırıp üstüne yapıştıracağız.
Tamam, hazır mı?
Evet evet.
Hı.
Çok güzel oldu. Bakayım. Harikasın. Batır bakalım iyice. İyice otur. Bakayım bakayım. İyice bula.
Tamam, tamam mı?
Bakabilir miyim?
Bak.
Yani şöyle bak. Renklerini harika yapmışsın Enis. Tamam.
Şimdi neye batıracağız?
Şuna. Benek benek yapacağız ya. Aa, ne yaptın Enis? Beyaz değil. Siyahla beyazı karıştırmıştık. Gri olmuştu ya. Değil mi?
Ve gene yapıyorum.
Tamam. Oldu mu? Bir görebilir miyim? Olmuş işte bak. Olmuş. Diğerlerine de yap. Çok güzel oldu bak. Gördün mü?
Ühü, daha varmış bunda.
Evet.
Daha çok siyah var, çok. Arkadaşlar biz şimdi bunu bitireceğiz. Ve yapacağız. Ama geç, bir şey çıkmıştı. Ne çıkmıştı?
Biz şimdi ne yapacağız?
Hani içinden ne çıkmıştı?
Bunlar kuruyana kadar.
Anne içinden ne çıkmıştı dedi?
Ne çıkmıştı?
Kurt.
Kurt çıkmıştı. Sen hala onda mı kaldın?
Evet.
Tamam, bitir elindekini.
Hani kurt niye? Hani kurt nereye gitti? Kurt.
Çöpe gitti.
Niye?
Nasıl niye?
Onunla ben oynayacaktım.
Olur mu? Minnacık kurt ama.
Ama böyle böyle yapacaktık.
Böyle bir nasıl?
Böyle böyle. Ya kurtlar kanatları kurtlar böyle böyle yapar ya.
Hmm.
Ya onu ben oynayacaktım.
Tamam. Şimdi sen elindekiyle ne yapmayı düşünüyorsun?
Ben elimdekiyle
Örümcek yapacağız.
örümcek Düşünüyor.
Evet, şimdi bunlar kurusun. Onlardan çok güzel örümcek olacak. Görelim mi? Son halini paylaşalım mı? Paylaşalım mı? Enis. Enis daldı. Neyse biz boyamaya devam edelim. Kurusun. Sonra gösteririz size. <gasps> Enis ne yaptın ya? Ne yaptın? Ay hiç komik değilsin gerçekten.
Ben canavar.
Aman Allah'ım, ressam dediğin böyle olur galiba. Bu ne? Enis yapma. Yapma, çok kötü görünüyorsun. İnanamıyorum sana.
Ben kötü palyaço.
İnanamıyorum sana. Hadi bitirelim şunları da ben son halini çok merak ediyorum. Bu ne şimdi? Bu ne? Anlamadım ben. Ne yapmaya çalıştığını gerçekten anlamıyorum.
Önce kendim canavar yapıyorum.
Hayır hayır, yapma yapma. Çok kötü oldu. Yapma. Enis'ciğim yapma. Enis yapma oğlum. Hadi bitirelim şunları. Arkadaşların çok merak ediyordur sonucunu. <gasps> Çok korktum. Gerçekten çok korktum. Ben bunu bitireceğim. Sonra paylaşacağım. Kim yaptı diyeceğim. Enis'in annesi yaptı diyecekler.
Ben yapacağım.
Sen yapıyorsun işte bak. Ne kadar güzel oluyor.
Arkadaşlar çok güzel oldu ama neyse işte yılanları var. Bunu şu an dövüyorlar.
Ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım. Arkadaşlarına yaptığımız sonucu gösterir misin?
Göster bak.
Göster bak. Göster. Tamam. Tamam tamam tamam, tutuyorum tutuyorum.
Ben çok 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 çok.
Bakın ne kadar güzel oldu.
Anne ya da.
Ne kadar güzel oldu. Aferin Enis. Beğendin mi yaptıklarını? Örümcek varmış. Ne varmış başka? Uğur böceğimiz çok güzel oldu. Hepsi harika oldu. Öpücük gönderdin, gidiyor musun? Hadi bir daha el salla. Öpücük gönder. <laughs> Bay bay.